Camiye doğru yaklaşırken kuş cıvıltıları arasında huzurlu bir atmosfer bizi karşılıyor. Türbeye doğru yaklaştıkça buranın manevi havası sizi kendine çekiyor. İçeriye giriş yaptığımızda ilk anda bizi saran manevi hava ve caminin renklerinin uyumu ruhumuza huzur veriyor. Bu mihraba bakınca Allah'ın ismiyle huzur bulurken Peygamber Efendimizin mübarek ismiyle onun sünnetine bağlı kalmanın önemini hissediyoruz. Allah'ın en güzel isimleri işlenmiş. Her bir isim ilahi bir tecelliyi hatırlatıyor ve insana Rabbini daha da yakından hissettiriyor. Fetih sonrasında talebeleriyle birlikte Beykoz'un huzur dolu topraklarına yerleşen Akbaba Sultan'ın adı zamanla orada kurulan köye hürmeten Akbaba Köyü olarak anılmıştır. Şimdi Buhara'dan İstanbul'un fethine kadar yürüyerek gelen, ilmiyle ve irfanıyla bir devri aydınlatan bir Allah dostunun huzuruna gidelim. Adı Ak Mehmet Efendi olup aslen Buharalıdır. Kendisi doğuştan Allah ve Resulüne sevdalıdır. Maksadı peygamber sözü gereği güzel asker olmaktır. Fatih Sultan endişeyle durumu hocalarından sordular. O gece Akşemseddin ile Ak Mehmet Efendi mana aleminde İstanbul'un fethini gördüler. Sabah olunca ikisi de gidip Fatih Hazretlerine bu büyük müjdeyi verdiler. Fetih size nasip olacaktır. Gönlünü ferah tut Yüce Sultanım dediler. Türbesi Yuşa Aleyhisselam'dan sonra Beykoz'da en çok ziyaret edilen kutsal mekanlardan biri haline gelmiştir. Rivayetlere göre Fatih Sultan Mehmet'in ordusuna katılmak ve Hazreti Peygamber'in övgüsüne layık olabilmek için Buhara'dan kalkıp binlerce kilometreyi yürüyerek İstanbul'a ulaşmış. Fetih sonrasında padişah onun alim kimliğini fark ederek danışmanı ve yardımcısı yapmış, ondan ders almış ve onun rehberliğinde ilerlemiştir. Onun manevi mirası yüzyıllardır kalplerde yaşamaya devam ederken bugünün ve yarının insanlarına da ilham kaynağı olarak devam edecektir. Onun hayatı bize gösteriyor ki bir insan yalnızca yaşadığı yıllarla değil, gönüllere ektiği hikmetle ve hayır hizmetleriyle anılır. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, Tevekkülvakti YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber İstanbul Beykoz'da bulunan Akbaba Türbesi'ni ve Canfeda Hatun Camii'ni ziyaret edeceğiz. Akbaba Sultan Hazretlerinin ruhuna bir Fatiha okumayı unutmayalım. Şimdiden hepinize keyifli izlemeler diliyoruz.
Değerli dostlar, bugün sizlerle beraber İstanbul'un manevi merkezlerinden biri olan Akbaba Sultan Türbesi'ni ve türbenin içinde bulunan Canfeda Sultan Camii'ni ziyaret edeceğiz. Bu ziyarette hem tarihe hem de gönüllere dokunan bir hikayeyi sizlerle beraber paylaşacağız. Camiye doğru yaklaşırken kuş cıvıltıları arasında huzurlu bir atmosfer bizi karşılıyor. Sağ tarafta zarif, güzel bir şadırvan var. Suyun sesiyle birlikte buranın manevi dokusunu hissetmeye başlıyoruz. Şadırvana doğru adım atıp suyun berraklığıyla gönlümüzü serinletiyoruz. Burada bir sessizlik var ama bu sessizlik sıradan bir sessizlik değil. Ruhumuzu derinden etkileyen, içimize dönebileceğimiz bir sessizlik. İnsan burada ne kadar boşlukta olduğunu hissediyor ve manen dolmak için bir adım atmaya teşvik ediliyor. Türbenin etrafında tüm maneviyatı kalbinizde hissedebiliyorsunuz. Kuş cıvıltıları içinde şehrin gürültüsünden uzak bu mekan ruhunuza iyi geliyor. Kendinizi çok huzurlu hissediyorsunuz. Türbenin etrafında asırlık kestane ve ıhlamur ağaçları yükseliyor. Bu ulu ağaçların gölgesine yatan büyük zat manevi bir huzur kaynağı olarak burada bizleri bekliyor. Şimdi sizlerle beraber türbenin bahçesine giriş yapalım. Türbeye girdiğimiz zaman sağ tarafta bir cami var. Küçük ama bir o kadar da etkileyici. Bu cami gönüllere hitap ediyor. Türbeye doğru yaklaştıkça buranın manevi havası sizi kendine çekiyor. Küçük ama bir o kadar da etkileyici ve gönüllere hitap eden bir cami. İçeriye giriş yaptığımızda ilk anda bizi saran manevi hava ve caminin renklerinin uyumu ruhumuza huzur veriyor. Daha ilk adımda buranın manevi atmosferini hissediyorsunuz. Cami sade ama derin anlamlar taşıyan iç mekan tasarımıyla huzur veren bir bütünlük oluşturuyor. Mihrabın sağ tarafında su damlası şeklinde Allah lafzı, sol tarafında ise aynı şekilde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek ismi yer alıyor. Bu mihraba bakınca Allah'ın ismiyle huzur bulurken Peygamber Efendimizin mübarek ismiyle onun sünnetine bağlı kalmanın önemini hissediyoruz. Allah lafzı ve Peygamber Efendimizin ismi şerifi ibadetlerimize derinlik katıyor ve buradaki manevi atmosferi daha da güçlendiriyor. Rabbim bizlere kendisine layık bir kul, Habibine layık bir ümmet olabilmeyi nasip etsin.
Sizlere biraz da camiye adı verilen Canfeda Hatun'dan bahsetmek istiyorum. Sultan üçüncü Murad'ın annesinin hizmetkarı olan Asilzade Canfeda Hatun bin beş yüz seksen sekiz yılında kendi adını taşıyan bu camiyi inşa ettirdi. O sadece bir hizmetkar değil, aynı zamanda büyük bir hayırsever ve manevi miras bırakmış bir hanımefendiydi. Canfeda Hatun'un yaptırdığı bu güzel caminin minaresi bin dokuz yüz elli üç yılında köylülerin öncülüğünde ahşaptan tuğlaya çevrilmiş ve muhtemelen bu süreçte camide onarımdan geçirilmiştir. Canfeda Hatun Osmanlı Sarayı'nda önemli bir konuma sahipti. Onu eski saraydan getirten Nurbanu Sultan'ın en yakın müttefiklerinden biri olmuştu. Sarayda haremdeki hanımlara eğitim vererek onların ilmi ve ahlaki gelişimine katkıda bulunmuştu. Aynı zamanda İmparatorluk hareminin ağası Gazanfer Ağa ile Sadrazam Sokollu Mehmet Paşa'nın rakibi Lala Mustafa Paşa'nın da müttefiki olmuştu. bin beş yüz seksen üç yılında Nurbanu Sultan ölüm döşeğindeyken gelini Safiye Sultan ve oğlu Sultan üçüncü Murad'ın önünde Canfeda Hatun'un hareminin başında kalması gerektiğini ısrarla dile getirdi. Böylece Nurbanu Sultan'ın vefatından sonra Canfeda Hatun Osmanlı İmparatorluğu'nun en önemli kadın figürlerinden biri haline geldi ve haremin yönetimini üstlendi. Caminin içerisinde bir saat bulunuyor. Bu saatin içinde Allah'ın en güzel isimleri işlenmiş. Her bir isim ilahi bir tecelliyi hatırlatıyor ve insana Rabbini daha da yakından hissettiriyor. Bu saat sadece zamanı gösteren bir araç değil, Esma-ül Hüsna'yı yani Rabbimizin en güzel isimlerini içinde barındıran bir hatırlatıcı gibi. Her bir isim ilahi bir tecelliyi temsil ediyor. İnsan bu saate her baktığında zamanın sadece saniyelerden ibaret olmadığını, aynı zamanda Allah'ın sonsuz kudretiyle akıp gittiğini hatırlıyor. Her bir saniyeyi Allah'ın en güzel isimleri süslüyor. Onun rahmeti, merhameti, kudreti, adaleti ve hikmeti güzel bir şekilde işlenmiş bu saate. Ayrıca bu saat bize dünya hayatında vaktimizi verimli geçirdiğimizde ve Rabbimizin rızasına uygun yaşadığımızda ahiret hayatını kazanabileceğimizi de hatırlatıyor. Her bir vakitte onun rahmetini, adaletini, affediciliğini ve celalini düşündürüyor bizlere. Bu saat insanı tefekküre sevk eden, zamana mana katan bir hazine gibi. Şimdi sizlere Akbaba Sultan'dan bahsetmek istiyorum. Akbaba Sultan, tasavvuf ilmi ve diğer İslami ilimlerde derin bilgi sahibi, yüce gönüllü bir alimdir. Gerçek adı Mehmet olan Ak Mehmet Efendi ya da Akabalı lakabıyla anılan bu büyük zat, Buhara'dan gelip Fatih Sultan Mehmet'in yanında gazi, mutasavvıf, şeyh ve alim olarak yer almıştır. Hacı Bayram Veli'nin halifelerinden Akşemseddin Hazretleri ile birlikte Padişahın danışmanlığını üstlenmiş, onun ilmi ve manevi rehberliğinde şanlı fethe hizmet etmiştir. Fetih sonrasında talebeleriyle birlikte Beykoz'un huzur dolu topraklarına yerleşen Akbaba Sultan'ın adı zamanla orada kurulan köye hürmeten Akbaba Köyü olarak anılmıştır. Vefatından sonra türbesinin yanına inşa edilen Canfeda Hatun Camii ile manevi mirası kalıcı hale getirilmiştir. Caminin her bir noktası ayrı bir huzur kaynağı gibi adeta. Akbaba Sultan'ın maneviyatını burada her alanda hissedebiliyorsunuz. Şimdi Buhara'dan İstanbul'un fethine kadar yürüyerek gelen, ilmiyle ve irfanıyla bir devri aydınlatan bir Allah dostunun huzuruna gidelim. Akbaba Sultan'ın huzuruna doğru ilerlerken türbenin yanındaki büyük ağaçta şöyle bir söz var. Hazreti Lokman'ın oğluna öğüdü olarak bilinen bu sözde şu yazıyor. İki şeyi unut. Yaptığın iyiliği unut, sana yapılan kötülüğü unut. İki şeyi unutma. Allahü Teala'yı unutma, ölümü unutma. Yaptığın iyiliği unut, iyiliği Allah için yapmalı, yaptıktan sonra da unutmalı. Bir daha bahsetmemeli. Çünkü her anlatışta sevabı azalır. Sana yapılan kötülüğü unut, ona sabretmen sebebiyle sevap kazandın. Onu gündeme getirme. Her bahsettiğinde kaybediyorsun. Hesaplaşmaya çalışma. Kazandığın sevabı zayi etme. Erkek olsun, kadın olsun, dünya işlerin için mümin, mümine darılmamalı. Onu terk edip uzaklaşmamalı. Türbe kapısında bizi şöyle bir yazı karşılıyor. Akbaba Sultan Hazretleri. Beykoz'un Akbaba köyünde, köyün de en üst başında yüce bir veli yatar burada. Akbaba Sultan yazar kabir taşında. Adı Ak Mehmet Efendi olup aslen Buharalıdır. Kendisi doğuştan Allah ve Resulüne sevdalıdır. Maksadı peygamber sözü gereği güzel asker olmaktır. Hak nasip ederse eğer şehadet mertebesine ermektir. Fatih'in ordusuna katılmak için Buhara'dan yaya gelir. Sultanın teveccühüne erip hocaları arasına girer. Çünkü Yüce Peygamber İstanbul muhakkak alınacaktır. Onu alan kumandan ne güzel, asker ne güzel buyurdu. Bu müjdeyi Müslümanlar nesiller boyu birbirine duyurdu. Bu şerefe ancak bin dört yüz elli üçte Fatih Sultan Hazretlerine nasip oldu. Eyüp Sultan Hazretleri de İslam orduları ile İstanbul'a gelmişti. Bu şereften nasibini alıp güzel asker olarak şehadet mertebesine ermişti. Halbuki onun Resulullah'ın dostu olarak nice yılları vardı. Fakat Hak Teala onu bize gönderip ebedi olarak İstanbul'u nurlandırdı. Muhasara uzayınca bir gün Fatih Sultan endişeyle durumu hocalarından sordular. O gece Akşemseddin ile Ak Mehmet Efendi mana aleminde İstanbul'un fethini gördüler. Sabah olunca ikisi de gidip Fatih Hazretlerine bu büyük müjdeyi verdiler. Fetih size nasip olacaktır. Gönlünü ferah tut Yüce Sultanım dediler. Fetihten sonra Ak Mehmet Efendi Fatih'ten izin alarak bu vadiye gelir. Burada bir mekan yaparak kendini zikir ve ibadete verir.
Fatih Sultan Hazretleri sık sık adamlarını gönderip hocasının hatırını sorardı. Nihayet Hakk'ın rahmetine kavuşup manevi koruyucu olarak ebedi köyümüzde kaldı. Sonradan kurulan köyde onun ünvanı olan Akbaba adını aldı. Türbesi Yuşa Aleyhisselam'dan sonra Beykoz'da en çok ziyaret edilen kutsal mekanlardan biri haline gelmiştir. İstanbul'un kuşatmasının uzadığı günlerde Fatih Sultan Mehmet derin endişelere kapılmışken hocası Akşemseddin ile Akbaba Sultan mana aleminde fetih müjdesini alarak bu haberi padişaha iletmişlerdir. Böylece İstanbul'un İslam'la şereflendiği ve fethin gerçekleşeceği müjdesi verilmiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin İstanbul'u alan ordu ne mübarek ordudur, o komutan ne mübarek komutandır sözlerinin tecellisi niteliğindeki bu müjde Akbaba Sultan'ın ilim ve imanla yoğrulmuş hayatının en güzel yansımasıdır. Ayrıca Akbaba Sultan, Gaziyan Rum olarak adlandırılan Rum abdalları ve ahiler topluluğunun yani Gazi Derviş zümresinin on beşinci yüzyıldaki temsilcilerindendir. Rivayetlere göre Fatih Sultan Mehmet'in ordusuna katılmak ve Hazreti Peygamber'in övgüsüne layık olabilmek için Buhara'dan kalkıp binlerce kilometreyi yürüyerek İstanbul'a ulaşmış. Kuşatma esnasında Fatih Sultan Mehmet'i derin düşünceli halde bulduğunda rüyasında fetih müjdesini iletmiştir. Fetih sonrasında padişah onun alim kimliğini fark ederek danışmanı ve yardımcısı yapmış, ondan ders almış ve onun rehberliğinde ilerlemiştir. Padişahın izniyle Beykoz topraklarına yerleşen Akbaba Sultan ilmiyle insanları aydınlatmış, onlara hizmet etmiş ve yol göstermiştir. Devletin ihsan ettiği arazide kurduğu tekke zamanla bölgeye adı verilen bir yerleşim alanına dönüşmüş, dervişlerin zikir ve sohbet ettikleri manevi sohbetlerde ruhları besleyen bir merkez haline gelmiştir. Ünlü seyyah Evliya Çelebi on yedinci yüzyılda Akbaba Sultan Tekkesi'ni hangi tarikata mensup olduğu belirtilmemiş olsa da dervişlerin meks ve sohbet ettikleri düzenli, bakımlı ve abadan bir mekan olarak zikreder. O dönem Akbaba Sultan'ın mezarı adeta bir ziyaretgah olmuş, tekkenin bulunduğu Akbaba Köyü ise kiraz ve kestane ağaçlarıyla bezeli, huzurun ve doğanın kucaklaştığı mesire yerlerinden biri olarak anılmıştır. Akbaba Sultan'ın hayatı iman, ilim ve hizmetin eşsiz birleşimidir. Onun manevi mirası yüzyıllardır kalplerde yaşamaya devam ederken bugünün ve yarının insanlarına da ilham kaynağı olarak devam edecektir. Değerli dostlar, bugün gönüllerimizi manevi bir yolculuğa çıkaran büyük zatın Akbaba Sultan Hazretlerinin izinde yürüdük.
O ilmiyle, irfanıyla ve fethi müjdeleyen mübarek sözleriyle tarihimizin derinliklerinde silinmez izler bırakan bir gönül sultanıdır. Buhara'dan kalkıp İstanbul'un fethi için binlerce kilometre yürüyen, Hazreti Peygamber'in müjdesine nail olmak için her türlü zahmeti göze alan bu büyük veli sadece bir savaş eri değil, aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet'e yol gösteren, ilim ve irfanıyla bir devrin ruhunu inşa eden bir mürşittir. Onun hikayesi ilahi bir aşkın, sadakatin ve hizmetin timsalidir. Fetihten sonra Beykoz'un bereketli topraklarına çekilip insanlara irfan ışığını ulaştıran Akbaba Hazretleri tıpkı bir kutup yıldızı gibi yüzyıllar boyunca gönüllere rehber olmuştur. Bugün de onun türbesine yönelen dualar ilahi aşkın bir nişanesi olarak yankılanmaktadır. Onun hayatı bize gösteriyor ki bir insan yalnızca yaşadığı yıllarla değil, gönüllere ektiği hikmetle ve hayır hizmetleriyle anılır. Rabbim hepimizi Akbaba Sultan gibi hak yolunda yürüyen, ilim ve irfanla hayatı aydınlatan kullarından eylesin. Evet değerli dostlar, bugün sizlerle beraber Akbaba Sultan Türbesi'ni ve Canfeda Hatun Camii'ni ziyaret ettik. Caminin içini ve dışını, türbenin etrafını sizler için görüntüledik. Akbaba Sultan Hazretleri'nin ruhuna bir Fatiha göndermeyi unutmayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Selam ve dua ile.